Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi hashtag bunu yapla karşınızdayım. Yani ilişkinizle, flörtünüzle, geçmiş ilişkinizle, sevgi ya hiç fark etmez. İlişkinizle alakalı merak ettiğiniz soruları ya da ne yapmam gerekiyor tarzında merak ettiğiniz soruları bana soruyorsunuz. Ben de sizlere bu zamana kadar biliyorsunuz ki üç sene artık bu işin içerisinde ve çok fazla araştırdım, çok fazla okudum, çok fazla gördüm. Örnekler doğrultusunda sizlerin ne yapmanız gerektiği konusunda yardımcı oluyorum diyelim bu seride. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki hashtag bunuyap ve hashtag sizdengelenler serisi için de beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Çünkü oradan duyurup oradan alıyorum mesajlarınızı. Haberiniz olsun. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bakalım neler sormuşsunuz. Bu arada çok değişik sorular geldi. Çıldırdığım sorular geldi. Yine her zaman olduğu gibi. Ya da ya bana bunu nasıl sorar ya, bu kadar da olmaz dediğim sorular da vardı. Elimden geldiğince zor durumda, aşırı zor durumda olanlara cevap vermeye çalışacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Bakalım bana neler neler sormuşsunuz. Şimdi bu soru genellikle bana çok sorulan sorulardan bir tanesi. Okumak istiyorum. Abla şu an arkadaşız ve çok yakın olduk. Daha öncesinde sevdiğimi biliyordu ama sevmiyorum demişti. Şimdi bana çok yakın davranıyor. Bayağı arkadaş olduk. Sence sevme ihtimali olur mu gelecekte? Seviliyorsun. Sen de seviliyorsun. Bakın e, bu tarz sorular bana çok geliyor. Şimdi ben size diyorum ki lütfen diyorum, sevdiğiniz, hoşlandığınız insanlarla arkadaşlık kurmaya devam etmeyin. Atıyorum ben açıldım, tamam mı? Arkadaşım da çok samimi bir arkadaşımdı. Çünkü bunu bana çok soruyorsunuz. Açıldım, dedim ki ben senden hoşlanıyorum. Hani arkadaş anlamında değil, ben ilişki anlamında seninle birlikte olmak istiyorum. Ve bu kişi beni reddetti. İstemedi. Asla olmak istemediğini söyledi. Beni sevmediğini ama arkadaş olarak sevdiğini söyledi, atıyorum. Sonra benimle arkadaş olmaya devam etti. Siz zannediyorsunuz ki o kişi sizi sevdiği için sizinle arkadaş olmaya devam ediyor. Size ümit veriyor. Yani o noktada siz ümit veriyor siz, anladınız mı? Ama bu onun umurunda değil. O zannediyor ki bu arkadaş olma olayını size kabul ettirmiş. Siz de zannediyorsunuz ki benim ondan hoşlandığımı biliyor, sevdiğimi biliyor. Buna rağmen benimle konuşuyor. İşte demek ki ileride e, biz olacağız falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle olmasının sebebi sizsiniz. Eğer birinden hoşlanıyorsanız ve bunu ona söyledikten sonra sizi sevmediğini söyleyip yine de arkadaş olarak devam ediyorsa bu ileride olacağı anlamına gelmiyor. Sadece sizinle arkadaş olarak zaten iyi. O yüzden arkadaş gibi devam ediyor. Ama siz onunla arkadaş kalarak belki ileride beni sever ümidiyle aslında ümit veriyor. Bak demek ki o da benim seviyor. Demek ki şöyle, evet seni seviyor ama sevgili olarak değil.
O yüzden böyle bir arkadaşınız varsa en doğrusu arkadaş gözüyle bakamayacaksanız eğer, tamam beni istemediğini söylediyse ben artık ona arkadaş gözüyle bakacağım diyemiyorsanız lütfen arkadaşlık kurmayın. Çünkü bu şekilde kötü olaylara gidecek yani, anladınız mı? Size ümit verdiğini düşüneceksiniz. Aslında ümit vermiyor. Sadece yine her zaman olduğu gibi senin arkadaşlığına devam ettiriyor. Lütfen, lütfen siz buna izin vermeyin. Kendiniz için izin vermeyin. Siz izin verdikten sonra karşı taraf bunu zaten umursamaz. Çok samimi söylüyorum. Ablam on yedi yaşındayım. Çoğu arkadaşım binlerce flört sevgili yaptı ama benim şu ana kadar bir sevgilim bile olmadı. Konuştuğum bir erkek olunca durduk yere soğuyorum ama bir yandan da bir ilişkim olsun da istiyorum. Sence bu böyle mi devam edecek hep? Hani annelerimiz şey der ya, o camdan atlıyor diye sen de mi atlamak zorundasın? Hani neden herkes aa arkadaşım yapıyorsa doğrudur, aa arkadaşımın hayatı böyleyse benim böyleyse burada bir problem vardır diye bakıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Daha on yedi yaşındasın. Demek ki gerçekten hoşlanamıyorsun. Gerçekten sadece olması için konuşuyorsun. Hani biri olsun diye olursa zaten hayatında sen o kişiyi, o kişide aşkı bulamayacaksın. O kişide sevgiyi bulamayacaksın. Kendini severken bulamayacaksın. Sevginin ne demek olduğunu bilmeyeceksin. Sadece hayatında öylesine biri olsun diye var olacak. Ve zaten bunun için hayatınıza kimseyi almayın arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey. Düşünsene, sırf sevgilim var demek için hayatımda sevgilim var. Öyle bir şey yok. Ben sevgilim diyebiliyorsam onu sevdiğim için demem gerekiyor. Yani hayatımda olması gerektiği için değil, olmasını istediğim için olması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğim şey? İnan bir gün gerçekten birini seveceksin ve o zaman onun olmasını isteyeceksin. Değil mi demek istediğim şey? Yani daha yaşın küçük. Duyguların zaten sana bunu söyleyecek. Diyecek ki şimdi tam zamanı. O, başkası değil, o diyecek sana. O yüzden o zamanı bekle. Abla şimdi o bana teklif etmişti. Sevgili olmayı ben kabul etmedim. Çünkü o zamanlar yeni bir ilişki bitirmiştim. Onun etkisindeydim. Üstünden zaman geçti ve şimdi onu istiyor gibiyim. Çünkü sevdiğimi fark ettim. Ama tekrar eski yaşadıklarımı yaşamak istemiyorum. Tüm arkadaşlarım falan biliyor onun çok iyi bir çocuk olduğunu. Ama duygularım karışık. Lütfen fikir ver. Seni çok seviyorum bu arada. Ben de seni çok seviyorum. Hayatım şimdi şöyle bir şey var. Büyük bir ilişkiden çıkmışsın. Belki ciddi, belki çok yıkıcı bir ilişkiden çıkmışsın. Bu çok üzücü bir durum. Ben seni anlıyorum şu anda. Şimdi diyorsun ki ben onu istiyor gibiyim ama duygularımdan da emin değilim. Şimdi bu çok riskli bir durum. Sen onu istemedin yani. O da senden vazgeçti sonuç olarak. Üstelemedi, tamam dedi, hayatına baktı. Belki de sen o imkansızlığı, aa bak nasıl hemen benden gidebildi. Nasıl ya, nasıl? Hani belki sen bunu, bu olayı seviyor olabilirsin. Belki sana tekrardan gelse sevmeyeceksin, istemeyeceksin, hayatında olsun istemeyeceksin. Bir kere eğer ciddi bir ilişkiden çıktıysanız ya da yıkıcı, hiç zamanı hiç fark etmez. Yıkıcı bir ilişkiden, yani sizi çok yıpratan bir ilişkiden çıktıysanız ilişki yapmak için bu kadar aceleci davranmayın arkadaşlar. Neden? Çünkü hani altında her zaman altında bir sebep arıyorsun. Sanki o yaptıysa o da yapacak gibi. Hani Ondaki kusurları onda görmeye başlıyorsunuz. Ya paranoyaklaşıyorsunuz, anladınız mı? Atıyorum aldatıldığınız, güvensizsiniz karşı tarafa. Halbuki o kişinin suçu ne? Anladın mı? Hani her şeyi bir kişiye yıkmaya çalışıyorsunuz. Tamam, seni anlıyorum. Artık o gerizekalı domuz seni paranoyaklaştırdı. Artık o seni böyle bir çıkılmaz hale soktu. Haklısın, gerçekten haklısın. Ama ben hayatına almamanı tavsiye ederim o kişiyi. En azından şu an. Şimdi kendine şu soruyu sormalısın. Şu an gelse ve beni sevdiğini söylese ve ben kabul edip bir ilişkiye başlarsam ben onunla karşı neler hissedebileceğim? Ama bunu gerçekten telepati ritüel yaparcasına gözünü kapat ve derinden hissetmeye çalış. Hayatındaymış gibi, o senin hayatındaymış gibi hisset. Gerçekten o noktada aa evet bak ben bu kişiyi seviyorum, beni heyecanlandırıyor, onu düşündüğümde de kalbimin çarptığını hissediyorum diyebiliyorsan o zaman e, bir şekilde zamana yine bırakmalısın. Çünkü sonuç olarak reddetmişsin, gururu kırılmıştır, üzülmüş olabilir belki bu yüzden ama sırf iyi bir çocuk diye e, hayatına alma. Evet iyi bir çocuk belki, kendi ağzına diyorsun arkadaşlarım çok iyi diyor, şu çok iyi diyor, bu çok iyi diyor falan. İyi, çok iyi bir çocuk, doğru belki. Dediğin gibi, arkadaşlarının da dediği gibi. Ama iyiler yara bandı değil. Hani iyi sen yara bandı olmak zorunda değilsin. İyi sen birini iyileştirmek zorunda değilsin. Onu bu yükün altına sokmadan önce iyileş. Tamam mı? İyileştikten sonra. Çünkü kimse kimsenin vebalini çekmek zorunda değil arkadaşlar. Bunu bir anlayın, tamam mı? Uzak mesafe ilişkim var ve bir yıldır beraberiz ama hiç görüşmedik yaşlarımızdan dolayı. Nasıl devam ettirebiliriz? Seviyorum ve o da seviyor. Bunu sonuna kadar hissediyorum. Çok güzel bir şey. <laughs> Sevdiğini hissetmek, sevildiğini hissetmek çok ve mükemmel bir duygu. Bunda hemfikiriz, tamam mı? Bir kere bu ilişkinin devam etmesi için artık görüş, görüşülmesi gerekiyor. Anladın mı? Uzun zamandır çok iyisiniz ama artık onun bir tık ileriye taşınması ve görüşülmesi gerekiyor. Ya bu ilişkinin devam etmesi için kesinlikle bu gerekiyor yani. Çünkü yeter artık, bir sene ne yaptın sen? Belki hamur adamı, belki insan bile de yani görmen lazım, anladın mı? Çünkü tamam mesajda çok iyisin, konuşurken çok iyisin ama birini görmen, yanında olduğunu hissetmen, yanında olmak çok çok başka bir duygu. Bunu hissetmeni isterim. O yüzden görüşmelisiniz kesinlikle. Yeniden aşık olmak için ne yapabilirim? Bir domuzcuk hissizleştirdi de bu arada seni seviyorum Gizem abla. Ben de seni çok seviyorum. O kadar yıkıcı bir soru sormuşsun ki bana. Gerçekten gece bu soruyu okuduğumda şöyle gözüm dolmadı değil. Vallahi bak. Çünkü bak ne kadar kötü bir şey. Aşık olmak istiyorum ama bir domuz beni hissizleştirdi diyorsun. Şimdi ben bununla ilgili şöyle bir tweet atmıştım. Gerçekten şöyle içimden geçerek yazmıştım. Hatta onu sizinle paylaşmak istiyorum. Size okumak istiyorum onu. Tam bu soruya çünkü cuk olacak. Artık kimseye inanmak için hırpalamıyorum kendimi. Çünkü inandırmak isteyen ekstra bir çaba sarf etmez. O zaten doğrudur, inanırsın.
Şimdi bunu, bunu gerçekten içimden geçtiği için yazmıştım ve o kadar doğru ki arkadaşlar. Hani birini sevmeye çalışmayın, birine inanmaya çalışmayın. Birine inanmak için hırpalamayın kendinizi. Birine aşık olmak için hırpalamayın kendinizi. O zaten doğrudur ve inanırsın. O zaten aşık olması gereken bir insandır ve aşık olursun. Bunun için çabalamayın, bunun için sarf etmeyin kendinizi. Ya böyle bir çaba sarf etmeyin. Anladınız mı demek istediğim şey? Bir gün biri gelecek, o zaten aşık olması ve inanılması gereken bir insan olacak ve sen öyle bulacaksın kendini. Aşık olmuş bulacaksın, severken bulacaksın. O yüzden hırpalamayın kendinizi. İnan, inanın bana o gün gelecek. Ama siz hiçbir çaba sarf etmeden kendinizi o şeyin içinde bulacaksınız. O duygunun içinde bulacaksınız. O yüzden çok üzüldüm gerçekten böyle bir soru sormanı. Gerçekten çok üzüldüm. Çünkü çok iliklerime kadar hissettim bu soruyu açıkçası. Ama hırpalama kendini, tamam mı bir tanem? Bir sevgilim var. Evli ama bunu bildiğimden kendisinin haberi yok. O da söylemiyor. Güzel gidiyor ilişki. Seviyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi ben ilişkiye çok temel yerden başlayacağım. Şimdi bir ilişkiye başlıyorsun. Seviyorsun, aşık oluyorsun. Çünkü hemen aşık olunmaz. Ben aşkın bu kadar basit olduğuna inanan bir insan değilim. Aşık oluyorsun. Sonrasında o ilişkinin gelebileceği en güzel boyut nedir? Evlenmek, çocuk yapmak, bir hayatı birlikte paylaşmak, birlikte yaşlanmaktır. Tamam mı? Bu, bu konuda hemfikirimiz, hemfikiriz. Şimdi ben bu ilişkiye baktığımda bir kere önünü göremiyorum. Çünkü sen onunla evlenmeyeceksin. Çünkü o karısını, ay çok iğrenç bir soru ya. Vallahi bak cevap verirken sinirleniyorum. Karısını bırakıp sana gelmeyecek. Seninle evlenmeyecek. Ha seninle evlendi mi? Bıraktı karısını, seninle evlendi, tamam mı? Olmayacak. Bak yuva yıkanın gerçekten yuvası olmuyor ya. Çok samimi söylüyorum. Yuva yıkarsan yuvan olmayacak. Bir kere bunu hem cinsine yapma. Anladın mı? Sana söylemiyor mu? O onun aşağılıklığı. Onun küfür etmek istemiyor. Onun şerefsizliği ya. Gerçekten onun. Şimdi sen söylersen belki yuvası yıkılacak. Bence söylemelisin bu arada karısına böyle böyle bir durum var. Ben gerçekten bilmiyordum. Eğer umarım gerçekten bilmiyorsundur. Bilmiyorsan da yeni öğrendiysen de bırakmalısın. Kesip atmalısın bu ilişkiyi. Seviyorsun şu bu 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 bir bahane değil. Evli bir adam söz konusu. Anlatabiliyor muyum? Ve karşında senin hemcinsin var. Yaşamak istemezdin eminim sen de bu duyguyu. Yaşatma o zaman hemcinsine. Çok samimi söylüyorum. Sinirleniyorum artık ben. Umarım demek istediklerimi kibar bir dille anlatabilmişimdir sana. Yine cevap vermeyeceksin biliyorum. <laughs> Aşk olsun. Ama sevgilim beni bir anda hiçbir sebep yokken terk etti. Onu unutamıyorum. Üzerinden yedi ay geçmesine rağmen lütfen yardım et Gizem abla, ne yapacağım? Bir de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Hayatım, güzelim. Şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten çok samimi söylüyorum. Hani siz diyorsunuz ki ya ayrıldık ama hiçbir sebep yokken. Yalan. Bakın bir sebep var. Hatta ortada büyük bir sebep var. Ama bu sizinle paylaşılmıyor. Anladınız mı? Hani diyorsunuz ki aa biz birdenbire ayrıldık.
Aa, bir hafta sonra sevgili yapmış. Aa, şöyle olmuş mu? Çünkü bir sebep var. Anladın mı? Çünkü bir sebep var. Sebepsiz hiçbir şey olmaz. Sebebi var ama bu sebebi sana söyleyecek popo <laughs> onda yok. Söyleyemez. Çünkü ne olur da bir gün geri dönerse o bahaneyi sen kabul etmezdin. Ama bahanesiz terk etmek her zaman geri dönüşte kabul ediliştir. Çünkü hiçbir sebep yoktu zaten bittiğinde diyeceksin sen mantıken. Aslında o sebebi sana söylemez. Çünkü olur da bir gün sana geri dönerse diye. Yani diyeceğim o ki büyük bir sebep var ortada. Ama bu sebepten senin haberin yok. Sana söylenmemiş. Bunu gerçekten çok böyle gönül rahatlığıyla dolu dolu söyleyebilirim. Sebep var. Siz bilmiyorsunuz. Bak yemin ediyorum sebep var ya. Kim kimi sebepsiz terk eder? Böyle bir şey yok. Biri bana aşık abla. Baya birkaç kere konuştum ama sonra soğudum. Hep şimdi tekrar konuşmak istiyorum. Ne yazabilirim? Lütfen cevapla. Hiçbir şey. <laughs> Bak birinin sana aşık olduğundan emin olmak güzel bir duygudur. Evet. Gerçekten çok güzel bir duygu. Ama o sevgi sen oynayasın diye yok. O seni sevmiş ki seninle bir ilişki kurmak için, seninle bir hayat paylaşmak için, seninle belki ya seninle hayal kurduğu için, anladın mı? Ama o sevgi sen ona canın sıkıldığında gidesin, canın sıkıldığında e, itesin diye yok. O sevgi bunun için yok. Konuştum da soğudum da şimdi tekrar yazmak istiyorum. Ne yazabilirim? Yazma. Bak ben şu an o kişiyi düşünüyorum. Belki sen yazınca o tekrar o duyguya kapılacak. Sonra tekrardan soğudum bahanesiyle onu bırakacaksın. Biri seni seviyorsa sen o sevgiyi kullanasın diye değil. Biri seni seviyorsa sen bir gidip bir gelesin diye değil. Biri seni seviyorsa sen o kalbi kırasın diye değil. Yapmayın. Vallahi yapmayın şöyle. Ben sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü yazmanı istemiyorum. Ben gerçekten seven bir insanı üzmeni istemiyorum çünkü. Uzak dur. Belki o seni unutacak. Uzak durun ya. Sevemediğiniz insandan bir uzak durun. Bir bırakın, bir salın ya. Oyuncak değil o. Anladınız mı? Bir gidip bir geleceğiniz bir oyuncak değil. Kimsenin duygularını kendinize oyuncak bellemeyin, tamam mı? Çocukluk arkadaşımla sevgilimin mesajlarını gördüm. Birlikte olmuşlar ama ne arkadaşımla küsmek istiyorum ne sevgilimden ayrılmak. Sence görmemiş gibi yapsam ne olur? Ne olur biliyor musun? Devam eder. Onların yasak ilişkisi devam eder. Sen neden kendine böyle bir şey layık görüyorsun? Seni aldatıyor. Hem arkadaşın tarafından hem de sevdiğin adam tarafından diyeceğim. Çünkü sevmek bu. Gözünü kör olması. Tarafından ihanete uğruyorsun ve sen kendine şu an bu noktada ne diyorsun biliyor musun? Ben bu ihaneti hak ediyorum. Ben bu ihanete layığım. Ben bu sevgisizliğe, bu e, ikinci plana atılmalara layık bir kadınım. Sen kendine bunu söylüyorsun ama ben sana şunu söyleyeyim. Değilsin güzel kardeşim. Sen ikinci planda olmaya, sen ihanete, sen sevgisizliğe, sen ilgisizliğe layık bir insan değilsin. Görmemiş gibi yapmamalısın. İkisini hayatından çıkarmalısın. Bir gün öyle bir şey olur ki, öyle duvara toslarsın ki kafanı, Dersin ki kendi kendine ben izin verdim. Çünkü bakın ben her zaman şunu söylüyorum. Hani ileride kendinizden özür dilemeyin. İleride kendinizden özür dilemek çok çok yıkıcı bir durum. İleride kendinizden özür dilemeniz, özür dilerim sana bunu yaşattığım için. Sana bu, bu duyguyu yaşanmasına izin verdiğim için. Bu gerçekten çok ağır bir duygu. O yüzden yaşamanızı istemem açıkçası. İleride kendinden özür dilememek için şu anda bu duygudan kurtulmalısın. Kimse vazgeçilmez değil. Kimse bulunmayacak Hint kumaşı değil. Sen sevilmeye layık bir insansın ve sana bu sevgiyi yaşatacak insanlara ver kalbini, değerini, hayatını. Anlatabiliyor muyum? Eski sevgilimin sevgilisi var ama ben onu unutamıyorum. Nasıl ayırabilirim? Abla ne olursun yalvarırım yardım et. Bana çok canım acıyor. Bak <laughs> kimseyi ayıramazsın. Çünkü şöyle düşün. Sevgilin var, tamam mı? Hiçbir şeyden habersizsin. Senden önce bir ilişkisi olmuş. O kız onu seviyor ve sizi ayırmak istiyor. Ya tamam, eğer karşı tarafın zaten kafası karışıyorsa o zaten olmaması gereken bir ilişkidir. Benim bir ilişkim olsaydı ve eski sevgilisi sürekli rahatsız etseydi, sürekli bizi ayırmaya çalışsaydı ne kadar yıpranırdım, ne kadar sinir bozucu bir durum olurdu. Bırakın ya, insanları bırakın, hayatınıza bakın. Bak o hayatına bakmış, sen de hayatına bak. Bir tanem bak, eminim ki canın acıyordur senin. Gerçekten böyle bir şey yazmazsın çünkü bana sormazsın haliyle. Eminim ki üzülüyorsundur ama lütfen bırak. Olmaz. Onu bırakıp sana gelen seni bırakıp başkasına gidecek. Sevgilim üç yüz altmış beş gün filmini izlemiş, sana öyle davranayım mı deyip duruyor. Amacı ne? <laughs> Orada izlemedim o filmi. Ama TikTok'ta çok döndü. O ne ya? Amacı ne? Amacı geri zekalılık. Amacı beyinsizlik. Öyle bir soru soruluyorsa size ağzının payını vereceksiniz yani. Öyle bir şey yok. Amacını anlayabiliyorsunuz artık az çok. <laughs> Hani şey yapmama gerek yok. Açık bir sözlülükle dile getirmeme gerek yok. Gözlerim anlatsın size her şeyi. Ağzının ortasına çarpmak gerekiyor böylelerin. Bu nasıl bir soru ya? Bu kadar filmleri, bu kadar dizileri ciddiye almayın. Kendinizi, hayatınızı ona uyarlamaya çalışmayın yani. Anladınız mı? Bir kız var, eskiden beni seviyordu ama şimdi seni istemiyorum, sevmiyorum diyor. Ama ben zorluyorum, sence ne yapmalıyım? Biri seni sevmiyorum diyorsa sevmiyordur. Seni istemiyorum diyorsa istemiyordur. Hayırsa hayırdır. Lütfen bunu hayır diyor ama beni seviyor diye düşünmeyin. Bakın bu yüzden bir sürü bela olan tipler var başımıza, biliyor musunuz? Olmayın. Siz o bela tip olmayın bizim başımıza. Zaten şu Türkiye'de kadınların başına ne geldiyse erkeklerin eveti evet, hayırı hayır olarak anlamamasından geldi. Bakın biz hayır diyorsak hayırdır. Evet diyorsak evettir o evet. Ama hayır diyorsak hayırdır. Lütfen öyle anlayın. Kendin diyorsun zorlayayım, ne yapmalıyım? Bırak. Bırak yakasını, bırak, düş peşinden. Olmaz. İstemiyorum diyor, sevmiyorum diyor, hayır diyor. Öyle diyorsa öyledir. Rahatsız etme kimseyi, bırak. Bırak peşine. Kimseye zorbalık yapmayın. Olmaz. Kuzenimin eşinin kuzeniyle bir ilişkiye başladık. Kaza sonucu kolunu kaybetmiş. Ben her şeye rağmen seviyorum ama alem olmaz diyor.
Ne yapmalıyım? Sevgi öyle bir şeydir ki sen onun kolu olursun, o senin bacağın olur. Gerçekten bak, sevgi zaten, aşk zaten birbirini tamamlamak demektir. O eksiklikleri ona hissettirmemek demektir. Eli, kolu, bacağı var diye bir insan adam olmaz. Vallahi sen bu aşkı bu kişide bulduysan ailenle bu durumu otur konuş. Zaten konuşulması gereken bir şey de değil bence. Çok samimi söylüyorum. Sevgi tamamlamaktır zaten. Eğer birbirinizi tamamladığınızı düşünüyorsanız lütfen kimseye dinleme ve bu aşkın peşinden git. Çünkü aşk kolay bulunacak bir şey değil. Herkesi öyle sevemezsin, anladın mı? Çünkü hak ettiğin değeri görmek güzel bir duygu ve bu duyguyu bırakma. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Umarım net bir şekilde cevap verebilmişimdir hepinize. Gerçekten çok düşünerek cevap veriyorum zaten ben sizlere. Umarım bu seriyi seviyorsunuzdur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamı gelsin isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşundaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hashtag bunuyap ve hashtag sizdengelenler serisi için lütfen beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.